Merhaba değerli YOLCUTV izleyicileri. Bugünkü programımızda sizlere tarih öncesinde dehşet saçan ve güçlü yapısıyla rakiplerine korku salan bir yaratıktan bahsedeceğiz. Smilodon, yani halk arasındaki adıyla kılıç dişli kaplan. Milattan 3 milyon yıl önce Kuzey ve Güney Amerika'da yaşadığı düşünülen Smilodon, 20 santim uzunluğuna varan dişleriyle rakiplerinin adeta korkulu rüyasıydı. Olağanüstü güçlü bir hayvan olan, son derece güçlü olan Smilodon saatte 50 kilometreye yapar. Smilodon'un özellikle arka ayakları ön ayaklarından kısa olduğundan omurgaları daha düzgündü. Muhtemelen çizgili veya benekli bir köke sahiptiler. Dev kurt gibi yırtıcılarla mücadele halindeydiler. Smilodon, milattan önce 12.000 yıllarda eski buzul çağında nesli tükenmiştir. Son derece güçlü olan bu hayvanların her ne kadar rakibi olmasa da yine de kendisinin de korktuğu ve kendisinin de av olduğu kısa yüzlü, kısa suratlı büyük ayılar ve dev kurtlar öncelikli rakipleriydi. Aynı zamanda Smilodonların Amerikan mağara aslanı da güçlü bir rekabete girdiği biliniyor. Smilodonların her ne kadar halk arasında kılıç dişli kaplan olarak bahsedilse de kaplanlarla yakın bir akrabalığı yoktur. Buna rağmen 3 çeşit türü vardır. Anıyor. Yine de iyi ki de aramızda değiller diyoruz. Değerli YOLCUTV izleyicileri, programımızın bu bölümünde sizlere Smilodon'u anlattık. Bir sonraki bölümümüzde yine denizlerin vahşi yırtıcısı, köpek balıklarının en büyük atası Megalodon'u anlatacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Bizi izlemeye devam edin.